Ah, inanmıyorum ya.
Herkese merhabalar. Sapanca Gölü'ne sazan kampı için geldik. Markerımızı bırakırken suda bir katil misina ağı bulduk. Gerçekten içlerimizi acıtan bir görüntü. Burada
Ah şuna bak yavrum ya.
hepsi boğularak telef olmuşlar. Gerçekten ördekler, sakarcalar her zaman söylediğimiz gibi misina ağlar katildir. Burada gerçekten şu anda bir 50 tane ördek ve sakarca telef olmuş. Biz gerçekten burada hayvanseverleri desteğe bekliyoruz. Biliyorsunuz içme suyunda, göllerde misina ağı atmak yasak. Birçok gölümüzde ağ atmak da yasak. O yüzden bu katliama bir dur demek lazım.
Öf, nasıl kokuyor anlatamam şu anda.
Çünkü evet, uzun süredir şişmişler ve kokmuşlar. Çok da kötü kokuyorlar. Aynı zamanda Sapanca Gölü içme suyu, suyun kalitesini de bozar bunlar. Mikrop da üretebilir. Şimdi biz bu ağı toplayıp su ürünlerine haber verdik. Kendileri gelip teslim alacaklar. Gerçekten bir daha böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyoruz. Of. Ağın başını bulmaya çalışırken çok sevindirici bir haber. Bıçağı verir misin aşkım? Burada böyle boğulmuş, parçalanmış bir turnanın yanında.
Çek bakalım. Canlı bir balığa rastladık.
Evet, Sapanca Gölü'nün neredeyse en ufak sazanlarından birini bulduk.
Ve kurtarıyoruz onu şu anda.
Evet, şu anda onu hemen kurtaracağız.
Ay, düşüyordum ben de.
Düşme bir tanem. Evet.
Hadi bakalım. Git yuvana.
Özgürsün artık. Yani gördüğünüz gibi bunu burada zedelemiş, pullarını yolmuş, boğmuş denilebilir.
Evet.
Ama çok şanslısın bebeğim.
Oo yavrum.
Hadi özgürlüğüne git uzak taraflara doğru.
Hadi git bakalım.
Evet. Biz geldik Kerevit. Taha abin geldi. Seni kurtaracak şimdi.
Kerevitleri de ağdan kurtarmak çok zor oluyor.
Evet.
Her bir yaptığından utanır.
68 adet sadece işte elmabaş ördeği.
Evet.
Telef olmuş sayısız balık. Gerçekten biz burada hayvanseverleri büyük desteğe bekliyoruz. Desteğinize ihtiyacımız var. Çünkü göllerimizde hayvanlar yok oluyor. Balıklar katlediliyor. Umarım bu videoyu gördükten sonra herkes daha duyarlı olur.